Ne yaptınız? Aldınız mı her şeyi? Ha?
Aldık, aldık. Her şeyi aldık, her şeyi aldık.
Ha.
Ah.
Ne bu?
Ne bileyim. Beni duymuyormuş, konuşmuyor benimle. Sen bir konuş, belki seni duyar.
Şş, kız. Altan. Altan. Ne? Ne oldu?
Heh. Alo. İyiyim. Sen nasılsın? Aynen. Çıktım bir haber. Anladım. Biz ne yapıyoruz? Buluşuyor muyuz peki? Kafede. Ha, akşam boş. Sen nasıl istersen. Tamam tamam, ben hazırım. İstediğin zaman. Olur. Haberleşelim. Hadi öptüm. Hadi.
Öptün mü? Ne kadar rahat konuşuyorsun ya. Mehmet herhalde. Halı sahaya adam mı gerekiyor? Eksik mi?
Bitti mi?
De.
Menajer.
Kim?
Menajeri daha doğrusu.
Kimin?
Derya Bedavacı'nın. Ya bugün güzel, tatlı bir gün. Ben de Altan'a bir hoşluk yapayım, güzellik yapayım dedim. Gittim, hangi şarkıcıyı seviyorsa onu öğrendim. Gelsin dedim şurada kafemizde sahne alsın, Altan'ın sevdiği şarkılardan bir iki kuple okusun dedim. Fena mı ettim ya? Ha Selma?
Söyleseydin o zaman.
Sürpriz yapmak istedim.
Hayatımda en nefret ettiğim şey sürprizler.
Gelmiyor zaten, merak etme. Ulaşamadım, olmuyor.
Ya ne oluyor şimdi ama yani ne oluyor Atakan?
Ne oluyor? Olmuyor işte. Yani aslında bak bir konuşsam kesin çözerim de kendisiyle yüz yüze görüşmem lazım.
Nasıl? Nasıl çözeceğim?
Tanıyorum.
Nereden?
Eskiden.
Niye ulaşamıyorsun?
Menajerinden öteye gidemedim. Sürekli menajeri açıyor.
Başka yerden bulalım.
Nasıl?
Vardır onun da şeyi, sosyal medya hesabı.
Var canım, olmaz mı? Takip ediyorum ben, hayranıyım zaten. Derya Bedavacı, bir dakika.
Bak bakayım.
Ha? Story atmış. Stüdyodayım diyor. Bak.
Atakan, yaz, mesaj yaz.
Yazayım mı?
Yaz.
Sen at ha.
Dur. Bu mu sayfası?
Hı hı.
Derya. Sevgili Derya.
Ben Yunus.
Yunus ne ya?
Tabii.
Atakan, sen nereden tanıyorsun Derya Bedavacı'yı?
Ha.
Aa.
Çok teşekkür ederim. Ben teşekkür ederim. İyi günler. İyi günler. Aa, dur dur dur. Akşam bizim sevgililer günü partimize gelmeyi unutma, tamam?
Ha tamam tabii gelirim.
Poşet poşet.
Ha, Şenur, bekliyoruz ha.
İyi günler. Geleceğim, geleceğim. İyi günler.
Bütün çiftleri çağır, bütün çiftleri.
Akşama annenden cacık, mırtıka bunlar geliyor. Helise var. Füsun da şu şarkıyı söylesin artık bitsin şu şarkı olayı.
Ya öyle bir iki şarkıyla olacak bir iş değil. Konser diyoruz, konser. Füsun Gülce nere? Derya Bedavacı nere?
Ne oldu?
Cihangir Bey, hoş geldiniz.
Hoş geldin Cihangir.
Hoş bulduk.
Merhaba.
Merhaba. Mihran'a baktım da Mihran yok mu?
İşi var onun.
İş mi? Ne işi? Ben de iş için geldim.
Ha, ufak bir iş ya, dışarıda halledip gelecek, uğrar yani.
Ha. Konser diyordunuz. Akşam konser falan mı var?
Evet ama <laughs> şarkıcımız yok. Yani bulduk ama kendisine ulaşamıyoruz.
Nasıl yani?
Yani nerede olduğunu biliyoruz ama ulaşamıyoruz.
Yüz yüze görüşsem stüdyoda şu an. Ah işte o alemden biri olsa keşke, o da yok.
Ha. Olabilir.
Nasıl?
Ya benim müzik sistemleri kiralayan bir arkadaşım var. Çevresi geniştir, sorarım.
Süper. Olur mu diyorsun yani?
Sorarız derim.
O zaman dur, zaman kaybetmeyelim. Altan, sen elindekileri bırak, tamam mı?
Evet.
Senle bize gidiyoruz.
Evet. Niye?
Bir emanet. Onu Derya Bedavacı'ya verirsem bu iş çok daha hızlı çözülür.
Ha.
Selma, istersen biz de beraber gidelim. Ne dersin?
Dükkan...
Ya kapatıyoruz zaten dükkanı. Akşam parti var. Rahat ol.
Ne diyorsun?
Tamam.
Ver, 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 ver.
Hadi gidelim.
Tamam mı?
Ne bunları tekrar götür.
Çevir onu da, çevir onu da.
Poşeti ne yaptın?
Hadi, hadi. Allah'ım yarabbim ya.
Ne arıyorsun Atakan?
Ah senin dağınıklığına Atakan. Daha yeni elimdeydi ha. Daha geçenlerde baktım ya.
Ne ama söyle de belki ben de görürüm. Ne?
Bir emanet.
Ne emaneti ya?
Derya Bedavacı'ya vereceğim.
Ne vereceksin?
Söyleyemem. Söylersem dalga geçersin.
Dalga geçerim ben seninle. Her halükarda dalga geçerim. Orası ayrı da sen bana bir söyle ne?
Söylerim. Ama dalga geçmek yok. Söz ver.
Ya tamam sen önce bir bul da.
Tamam bir bulalım da dur ondan sonra dur.
Ne arıyorsun hadi.
Ama yok işte yok. Bulsam.
<clears throat>
Ah. Aha.
Ne buldun acaba?
<laughs> Bak bak. Söz verdin.
Ya tamam söz verdim göster hadi.
Bak bakayım kim bunlar?
Baktım.
Bak ben kimlerle çocukluk arkadaşıyım. İyi bil. Bak.
Bir dakika yapma.
Evet.
Bu göbekli.
Evet.
Sen.
Evet.
Evet. He.
Ergen güzelliği. Nasıl? Tatlıyım değil mi?
Maşallah.
Evet. Yanımdaki kim? Asıl meselemiz o. Yanımdaki kim?
Kim? Edemiyorum. Tahmin hadi söyle kim ya?
Derya Bedavacı.
Ya bırak.
Tabii.
Dalga geçme bakayım.
Kızım çocukluk arkadaşım.
Aa.
Tabii Erdek'ten.
Değil mi?
2008 Erdek. O yaz sahildeki bütün teyzeleri kuma biz gömdük. Ya şifa da attık, şifa.
Allah Allah.
<laughs> Ya şimdi asıl meseleye geliyorum.
Nedir?
Derya o yaz boğuluyordu.
Yapma ya.
Kim kurtardı? Ben. Deli gibi yüzüyorum o zamanlar. Van Gölü canavarı gibiyim. Erdek'ten bir dalıyorum, Avşa'dan çıkıyorum. Yunus'tu lakabım. Kızım bana herkes Yunus diyordu.
Yunus mu? Ne Yunus'u ve Kara Yunus.
Evet. Tabii. Hayatını kurtardım. O yüzden bana can borçlu.
Derya Bedavacı'nın hayatını kurtardın yani.
Evet. Ben bu fotoğrafı ona göstersem beni hatırlar. Tabii kızım.
Tabii.
Yani bir stüdyoya girsek her şeyi çözeceğiz.
Hı.
Atakan.
Teyzem?
Hoş gelmişsin kızım.
Hoş bulduk Saliha teyze.
Oğlum, işini bitir sonra beni azıcık çıkar. Evde daralmışım.
Olur teyzem, çıkaralım ama şimdi bizim bugün işimiz biraz uzun sürer. Değil mi? Akşama davet falan.
Ne kadar?
Yani ne yalan söyleyeyim teyzem, bugün zor.
Aslında dönünce çıkarabiliriz Saliha teyze. İşimiz bitsin.
Tamam. Sağ olun.
Tamam. Çok acayip bir şey bu Atakan.
Ya.
Ha Altan'ım.
Selma, ne yaptınız? Ne oldu stüdyo işi?
Ha, ne olmuş?
Ya bir dur. Ha dinliyorum.
Ne diyor?
Ha. Ha. Ha.
Ne diyor?
Ha. Tamam. Tamam o zaman gelince görüşürüz. Oldu. Hadi bay bay.
Ne oldu? Çözmüşler mi?
İyi haber, ses sistemi tamam.
Şarkıcı?
O kötü haber. Cihangir'in arkadaşı Derya'yı tanımıyormuş.
Yani 40 yılın başı bir organizasyon yapacağız. Yok, olmuyor yani.
Atakan bazı şeyler olmuyor. Olamayabiliyor yani.
Atakan, Atakan, Atakan benim yandı. Atakan şunu. Yandım, yanarsın bak ha. Annem yemek gönderdi de.
Ya, sağ olsun Kıymet teyze.
He, ne yaptınız?
Hiç.
Konser. Hey, prenses.
Füsun, sen böyle şarkılar söylüyorsun, internete atıyorsun falan. O Melemenci'deki klip.
Evet.
İzliyor mu onu insanlar? Senin takipçin var mı yani?
112 kişi bir şey.
Hayranları var ama. Ben biliyorum geçen gün biri tanıdı.
Ben mi söyleyeceğim akşam?
Yok. Sen bir kalk bakayım.
Atakan yoruldum ya.
Kalk, kalk, kalk. Kalk bir kalk. Kalk şöyle bir.
Dön bakayım.
Döneceğim.
Dön, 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 dön. Heh. Olur.
Oldu.
Güzel. Tamam. Yürü gidiyoruz.
Nereye?
Stüdyoya.
Atakan ne oluyor?
Bir planım var.
Ne planı?
Bizi stüdyoya Füsun sokacak.
Nasıl?